Herkese merhaba. Bugün yeni bir kolektif mesajla beraberiz. Ee, kartları açmadan önce direkt olarak şunu söylemek istiyorum. Alanınızda hissettiğim enerji. Sanki uzun zamandır yapmak istediğiniz şeyler var ama e, sürekli bir hazırlanma aşamasındasınız, bekleme aşamasındasınız ya da yani gerçekten böyle sürekli hazırlanmaya çalıştığınız ama tam olarak bir türlü adım atamadığınızı hissediyorum ve bu hazırlık dönemi, bu bekleme dönemi gerçekten uzun sürücü olmuş. Evet, bir yandan hani bir yerde gerçekten beklemek, doğru zamanı beklemek, dinlenmek gerekiyor ama e, sizinki birazcık kendinizi sabote etmek gibi. İçinizde bir ışık var ve o ışığı artık dışarı çıkartabilirsiniz. Yani sizde bir şey var ve onun artık dışarıya yansıması, akması gerekiyor. Ee, daha fazla tutmanıza gerek yok, daha fazla hazırlık yapmanıza gerek yok. Belki bazen olayların çok hızlı gidebileceğinden de korkuyor olabilirsiniz. Hani bir şeye başlayacaksınız, bir işe, bir ilişkiye ama hayatınızla ilgili hangi konuda kendinizi sürekli bir hazırlık sürecinde hissediyorsanız e, o konuyla alakalı olarak alabilirsiniz. Ve artık hani diyor ki yani bu hazırlık dönemine gerek yok. Artık başlama zamanı. Ve e, bir şeyler belki kontrolünüzden çıkar diye korkuyor olabilirsiniz. Çok hızlı gidecek diye korkuyor olabilirsiniz. Ama e, bence şunun da enerjisini veriyor. Yavaş yavaş ve adım adım gidecek. Yani o yüzden bu kadar strese girmenize, bu kadar kendinizi korkutmanıza gerek yok. Artık durmanızın değil, başlamanızın zamanı. Ve hazır olmak, yani bence zaten hazırsınız bir şeylere. Ama e, hazır olmayı beklemek sizi hiçbir zaman da hazır hale getirmeyecek aslında. Yapmanız gerekenleri yaptığınız zaman bir şekilde o yolun içinde ilerleyeceksiniz. Ama böyle olunca hep e, geçenki videoda da söylemiştim. Böyle dışarıdan o sihirli değneği bekliyorsunuz, bekliyoruz. Ama onu beklemek yerine içerideki sihri artık dışarıya çıkarmak gerekiyor. Ve e, bazılarınız burada emeklerinin karşılığını alamadığını düşünüyor olabilir ya da bir şey yapsa sanki zaten karşılık alamayacağım, sanki zaten hani boşuna olacak gibi de düşünüyor olabilir. E, o noktada da birazcık zamana güvenmeniz gerekiyor. Birazcık zaman vermeniz, zaman harcamanız gerekiyor. Belki çok fazla zaman harcadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Zaten yapıyorum ama olmuyor dediğiniz şeyler de olabilir. Ama e, yani burada sadece sizin yapmanız gerekeni yapıp gerisini çok düşünmeden, yani oldu mu, olacak mı, ne zaman karşına alacağım gibi e, bu sorgulamalara girmeden yapıp bırakmanız gerekiyor enerjide. Şimdi bir mesaj kartı çektim ve e, gözüküyor mu?
Diyor ki kötü dediğin şeyin içindeki iyiyi gör, acılarındaki hiçbir şey anlamsız değil. Ve burada birazcık da duygusal özgürleşmeden de bahsetmek istiyorum. Özellikle geçmiş deneyimlerden, geçmiş anılardan çok sık böyle etkileniyor, onları hatırlıyor, kafanızda tekrar tekrar yaşıyor olabilirsiniz. E, bu geçmişin bağlarını sürekli hatırlamak da sizi zaten o istediğiniz şeye götürmüyor. Yani bekleme alanında bırakıyor. Bir noktada sebep de bu. Burada yapmanız gereken şey artık o duygulardan özgürleşmek, duygusal olarak bir özgürleşme alanı yaratabilmek. Bunu hangi pratiklerle yapabilirsiniz? Bu tabii ki size kalmış. Sizin bilincinize, bünyenize göre değişecek şeyler. Ama yani bunun için yoga yapabilirsiniz, yazma pratikleri uygulayabilirsiniz, dua edebilirsiniz. Veyahut da size bunun kapısını açacak neyse, o duygusal özgürleşmeyi sağlayacak şey neyse onu keşfedip yapmanız gerekiyor ve gerçekten yapmanız gerekiyor. Ee, geçenki mesajlarla da aslında bağlantılı şekilde gidiyoruz. Sizi kurtaracak, sizi çıkaracak olan sizsiniz. O yüzden o yolu, o yöntemi bulmak zorundasınız. Yani iyi olmak istiyorsanız, kendinizin en yüksek versiyonunda olmak istiyorsanız bunları yapmak zorundasınız. Artık yani bunların sorumluluğunu ve kendinizin sorumluluğunu almanız gerekiyor. Geçmişin, geleceğin sorumluluğunu almanıza gerek yok. Çünkü geçmiş zaten bitti ve gitti. Dersler alınır ama hala da onların sorumluluğu, onların suçluluğu, onların pişmanlığını yaşayamazsınız, yaşamamalısınız. Ve gelecek için ise onun ne olacağını bilmiyoruz şu anda. Ama şu anki durumumuzla da geleceğimizi yaratıyor olabiliriz. O yüzden kaygıdan, korkudan özgürleşip her şeyin iyi olacağına inanmamız gerekiyor. Ve her şeyin iyi olacağına inandığınız bir mentaliteye, o bilinç yapısına nasıl geçecekseniz onu da bulmanız gerekiyor. Kendiniz için adım atmazsanız evren de kapılarını size açamaz. Yani siz kendiniz için adım attıktan sonra fırsatlar da sizin için adım atar. Evren de kapılarını sizin için açar. Ee, gerçekten abartı da olsa olumlu bir tutuma geçmeniz gerekiyor. Yani her şeyin en iyisini beklemeniz. Ne kadar şanslı olduğuna in-, şanslı olduğunuza inanmanız. Ve hani her şeyde gerçekten iyiyi bekleyin. En iyisinin olacağını, en güzelinin olacağını. Zihninizi bu yönde eğitmeye çalışın. Ve, e, son olarak da dediğim gibi yani artık geçmişin değil kendinizin sorumluluğunu almanız, şu anınızın sorumluluğunu almanız gereken, e, bir noktadasınız. Umarım bu mesaj sizin için bir şey ifade ediyordur. E, ve hani burada anlattığım şeyleri, burada konuştuğumuz şeyleri yapabilirsiniz. Çünkü zaten yaptığınız zaman, yapmaya başladığınız zaman gerçekten bu ışık sizden dışarıya doğru yansıyacak. Bu yaratıcılığınız, üretkenliğiniz de olabilir. Ya da herhangi başka bir şey, özgüveniniz de olabilir. Ama artık onun dışarıya çıkması gerekiyor.
Ve sizin de o ışıkla ilerlemeniz gerekiyor. Umarım e, size iyi gelecek pratikleri de bulursunuz, keşfedersiniz. Bireysel olarak danışmanlık almak isterseniz açıklama kutusundaki e, iletişim bilgilerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki okumada görüşmek üzere.